Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Olcan. Bugün sizlerle Var mısın Yok musun uygulamasını inceliyoruz. Öncelikle hangi şey yapımcıydı ya? İsmini unuttum ama arkadaşlar 5000 ya da 10.000 indirmeye sahip. Ertuğrul.u yazıyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bir kişi tarafından yapılmış, yani bir yapımcı tarafından değil arkadaşlar. Kişi tarafından yapılmış bir oyun. Kişisel bir oyun yani. 10.000'di galiba ya da 5000 bir indirmeye sahip arkadaşlar. Şimdi online skor nasıl oynanır gibi şeyler var. Nasıl oynanır kısmında zaten anlatıyor size. Hemen okuyayım arkadaşlar. Var mısın yok musun 1 TL ile 1 milyon TL arasında değişen para miktarını rastgele 24 adet kutuya yerleştirmesiyle oluşmuş bir platformdur. Bu kutulardan bir tanesini seçerek oyuna başlayabilirsiniz. Seçim yaptıktan sonra istediğiniz kutuları tek tek açılmasını açmalısınız. Amaç büyük rakamları açmamak olacaktır. Belli sayıdaki kutuları açtıktan sonra bankacı Ramazan Bey'in kutunuz için yapacağı teklifler iyi okuyun falan böyle şeyler yazıyor. Online skorlar kısmı var. Burada da arkadaşlar sizin takip ettiğiniz kişilerin skorları gözüküyor. Ama burada tümü dediğiniz zaman bütün oyun, yani oyunda kim oturum açmışsa onların skorları gözüküyor. Burak Esen birinci şu an. Oyna diyelim arkadaşlar. Lütfen bir kutu seçin diyor. Şimdi bakın 24 kutu içinden ben bir kutu seçmem lazım. Şu elime almayayım ya. Kaç diyelim. Şu an 400 abonemiz var. O yüzden 4 ile başlayan bir rakam seçelim. Tebrikler, şimdi kutunuza tıklayarak açmaya başlayabilirsiniz. Şimdi ben böyle sesini açayım mı? 14 istiyorum. Herhangi bir fikrim yok. Aç sen. İşte bu. Bir 20 açak. Büyük bir rakam olabilir. Bence vazgeç. Ay vazgeçmeyeceğim. Hadi. İşte bu bebeğim. Çok güzel. 22 diyorum. İnşallah kardeşim. Devam edelim. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa! 8 diyelim.
Aa, 400 çıktı. Şimdi 10 diyelim. Tıklasana. Ya. Sikeceğim yapacağınız şeyin ya. Amına sokarım ya. 18 diyelim. İşte bu. Evet. Çok heyecanlı. Girmeye değil. Düşünüyorum. Reddediyorum. Tamam tamam, alkışlamayın. 15 diyorum. Oo. İşte bu. Çok rahatladım. İşte bu bebeğim. Come on. 16 diye 19 diyelim. İşte bu. Bütün yeneceğim ulan. Şöyle konuyu açıyorum. İşte bu. İşte bu ne ya? İşte bu yani, tamam devam edelim. 9 diyorum. Oo. Güzel. Ramazan Bey arıyor. Efendim Ramazan Bey. 42.000. Az. Geç. En az 1 milyon. Lan. Ayıp ya. Ayıp ya. Bu değil. Sevdim ben bu çocuğu. İyi çıkmasını diliyorum. Şimdi siktir git. Abi kutunda ne hissediyorsun? Kutumda küçük bir miktar olduğunu hissediyorum. Tamam, hissetmeye devam et. İşte bu. İşte bu. 13 diyorum. Kim lan? Lavuk lan bu. Lavuk Selim. Oo. 2. İşte bu. Kutumda çok iyi hissediyorum. Hadi. 1 lira. Kutumu aç hadi. Hadi aç. İyi çıksın. Ya. Ya cam ya. 1 milyon. Oha be. Allah Allah ya. Çüş ya. 1 milyon ne ya?
Ya. Of. Efendim Ramazan Bey. Çok az. İstemiyorum. Kutumda yüksek düşünüyorum. Bir de reklam sokma. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Siktir lan pezevenk. Açtığı rakama bak. Efendim Ramazan Bey. Buyurun. Vallahi hocam biraz önce daha yüksek vermiştin. O yüzden istemiyorum. Bir de reklam girmese. Yok hocam, sağ ol kalsın. Alkışlayın. Kutumda 250 hissediyorum. Hadi. İşte bu. Buyurun. İyi ama yok yani. 100.000 belki. Evet, tamam alkışlamaya gerek yok. İşte bu. Hadi lütfen. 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 İşte. 100.000. Buyurun Ramazan Bey. Sizi dinliyorum. Uy! Çüş. 100.000 demiş. Vallahi yok hocam. Ben kutuma devam edeceğim. Sağ olun, sağ olun. Alkışlamaya gerek yok. 21 diyorum. Ne? Tipe bak. Uyuşturucuya benziyor. Uyuşturucuya benziyor. Ya aşkıcım ya. Söyle buyur. Alo. Yok az ver. Yok az verdin ya. Ben bunu. Evet. Hayır istemiyorum. Oo. Aa, ama ya. Bunda kaç var? Ya ama olmaz ki ya. Ne 50 lira ne ya? Olmadı ama. Olmadı Hamdi. Bir kutu daha seçelim. Tamam. Vallahi 24 diyeyim ya. Bu sefer. Oo. Tamam. Kaç? 11. Devam edelim hocam. Tamam aç diyorum. Hadi. Lütfen. Sıra sıra açacağım ben. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Bu sefer kutumda çok yüksek hissediyorum. İşte bu. Lütfen, lütfen.
Olmadı ama bak şimdi bu. Bir dakika dur. Vazgeç. 12 diyorum. 11'in yanındaki. Ay senin tipine zumba atayım ben. Ok atayım tipine. İyi bari iyi çıkardın. Siz git lan. Buyurun Ramazan Bey, sizi dinliyorum. Yok kal, sağ ol, 16 kalsın. Akşen akşen devam. Sağ ol. 20 ya ama olmadı ki bak bu reklam. İnşallah kazanırım. İnşallah. 18 diyorum. Lütfen. Rica ediyorum. Hadi 19. Hadi koptur. Ya. Ama olmadı bak. 1 milyon. Ananı sikeyim. Al kırdın. Kırdın dedim sana kıracaksın diye. Kırdın. Kırdın. Evet bıçak düşürdük aşağı. Kafamı yarıyordu yemin ederim. 17'ye devam ediyoruz. Lütfen. Lütfen güzel bir şey çek. Rica ediyorum. İşte bu be. İşte bu. Hadi 15. İyi bir şey çıkar. Lütfen. Ya yiyeceğim ama ya. Hep aynı çıkıyor ya. Bütün paramı şey yaptınız ya. Oh rahatladım. Buyurun Ramazan Bey, sizi dinliyorum. Yok vazgeçtim. Git. Yani. Oha. Ya oha ya. Vallahi oha ya. 10 diyorum bari, 10. Tamam 10. Hadi ondan iyi bir şey bekliyoruz. İşte bu. İşte bu. 300. 22. Lütfen. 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 13. Hadi. İşte bu. Bunda büyük var abi, hissediyorum. Hadi. 250 çıkarma, 100 de çıkarma. İşte bu be. 8 hadi. Hadi. Johnny Test'teki çocuğa benziyorsun hadi. Ya ama oha ya. Söyle. Alo. Ya. Ay ben sizin polisiniz olayım ha. <laughs> Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Hadi. Rica ediyorum lütfen. Lütfen iyi bir şey çıksın.
Alo söyle Ramazan Bey. Buyur. Yok az ben. Çalışmam o kadar. Yani. Kutumu aç diyorum. Kutuyu aç diyorum. Şanslı gelir umarım. İnşallah. Sağ ol Mehmet, sağ ol. Buyur Ramazan Bey, sizi dinliyorum. Biraz daha yüksek olabilirdi. Az. Sağ olun, sağ olun. Alo. Üh, bu iyi teklif. Kaçım var benim? 250 binim var. 250 bin. Maalesef reddediyorum. Kesin 750 çıkacak bize ya. Ya sikeceğim ya. Alo. Alo. Yok az verdim, bana ne. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Oo. Aa, ama olmaz ki be. Hep aynı, hep aynı, hep aynı, hep aynı. Bir 5 verdi, bir de 750 verdi. Ayıp vallahi, günah ya. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Sinirlendim ama ya. Evet arkadaşlar. Bir videomun da sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğendi mi? Beğenmediyseniz beğenmedi mi? Butonuna tıklayarak oyunuzu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. O değerli yorumlarınızı. Dediğim gibi abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar ve iyi mobil gezginciler.